Makarnanın 11 faydası. En lüks restoranların da okul kantinlerinin de menüsünü süsler, tercih edeni her yönden mutlu eder. Her yönden evet. Çünkü sağladığı kolaylık ve pratikliğin yanında makarnanın insan sağlığı için daha birçok faydasının olduğunu biliyor musunuz? O önemli faydaların 11 tanesi şunlar. 1. Bol miktarda vitamin içerir. 2. Tok tutmaya yardımcı olur. 3. Kolesterolü düşürür. 4. Her lezzete uyum gösterir. 5. Hazmı kolaydır. 6. Birçok hastalığın düşmanıdır. 7. Kemik sağlığı için önemlidir. 8. Kabızlığa iyi gelir. 9. Cilt sağlığına iyi gelir. 10. Enerji sağlar. 11. Cebe iyi gelir. Şimdi bunları açalım. 1. Bol miktarda vitamin içerir. Makarna içerdiği birçok mineral ve vitaminler sayesinde vücut için oldukça yararlıdır. A, B1, B2 vitaminleri, demir, kalsiyum, fosfor, potasyum ve protein yönünden zenginliği ile hem besleyici hem de doyurucu bir öğün seçeneğidir. Özellikle diyet yapanlar için yağsız olduğu sürece sanıldığı gibi zararlı bir besin değildir. Az miktarda tüketilen bir makarna bile içerdiği kompleks karbonhidratların kana yavaş karışması sayesinde kişide uzun süre bir tokluk hissi sağlar. Ayrıca içerdiği yüksek oranda linoleik yağ asidi sayesinde kalp ve damar sağlığını önemli ölçüde olumsuz etkileyen kolesterol sorununun çözülmesine yardımcı olur. Her lezzete uyum gösterir. Domatesli, peynirli, ton balıklı, fesleğenli, sebzeli, tavuklu vesaire. Aklınıza ne gelirse makarnayla yakıştırılabilir, afiyetle tüketebilirsiniz. Hazmı kolaydır. Makarna sanıldığı aksine kilo aldıran bir besin değildir. Hazmı oldukça kolaydır. Yağsız olarak pişirilip çeşitli soslar ile süslenmediği sürece diyet listelerinde yer vermeye uygun olup kilo vermeye yardımcıdır. Kalorisi yüksek soslar yerine yağsız peynir veya yoğurt ile birlikte tüketildiğinde hem lezzetli hem de hafif bir seçenek olabilir. Evet, makarna birçok hastalığın düşmanıdır. Kolesterolün düşürülmesine yardımcı olarak kalp ve damar sağlığı gibi birçok hastalığın gelişmesini önler. Kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olacak diyabet hastalığına karşı savaş açar. 7. Kemik sağlığı için önemlidir. İçerdiği bol miktarda amino asit ve proteinler sayesinde kemik yapısını güçlendiren etkilerde bulunur. Özellikle gelişim çağındaki çocukların ve kemik ağrısından şikayetçi kişilerin beslenme listesinde yer alması olumlu etkiler sağlar.
Cilt sağlığına iyi gelir. Düzenli olarak tüketilen makarna içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde cilt hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olarak sivilce, akne gibi problemlerin yaşanmasını önler.